Arkadaşlar herkese merhaba, ben Kıvanç.
Ben Burak.
Yeni bir videoyla öğretiyoruz videosuyla karşınızdayız. Oo, patlasın yansın buralar.
Yanıyor aman Allah'ım. Su Sesi Oteli'ndeyiz bugün. Akşam gösterimiz var ve şov öncesi bir öğretiyoruz. Çekme.
Niye olmasın? Değil mi?
Neden olmasın efendim? Otel içinde zevkli oluyor.
Çok güzel oluyor. Çok güzel değişik değişik yerler var. Değişik değişik yerlerde yapıyoruz, öğretiyoruz. Daha keyifli oluyor. Hava mükemmel. Her yer bağ bahçe, yeşillik, mükemmel bir yer.
Bağ nerede tam olarak ya?
Bağ gel, bostana gel, bağ gel, bostana gel. Evet, hazır mıyız?
Öğretiyoruz.
Yapıyoruz ve öğretiyoruz.
Öğretiyoruz kardeşim ama ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Sen de başlayalım.
Ben başlıyorum.
Şöyle bir şaşırt beni ya.
Ben yapıyorum, seni şaşırtıyorum ve daha sonrasında öğretiyorum.
Şaşırt.
Bu arada keyifler nasıl? Her şey yolunda.
Abi keyifler on numara beş yıldız.
Hava böyle bir öldürmüyor da
Gerçekten güzel. Rahatladı gibi. Şey yapıyor böyle, hamakta sallanırsan uyuturum havası hani.
uyuturum.
Tabii.
Gölgede güzel, sıcaktı ama yine bir diyor ki yani aga beni bırak, sal beni. Evet arkadaşlar, hadi bakalım o zaman başlıyoruz. Hava da çok sıcak ya. Şurada uğraşıp duruyoruz şunları.
Merhaba abi.
Hoş geldiniz beyefendi. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Beyefendi o da iyi olur. Be- beyefendi ben susadım.
Susadınız mı?
Çok susadım.
Tabii efendim, ben hemen size bir bardak su vereyim.
Dalga mı geçiyorsunuz beyefendi? Burada su yok. Burada sadece bardak var.
Efendim onu, o, onun ben de farkındayım ama bakın şöyle bir şey var.
Çocuk mu kandırıyorsunuz?
Bunu tutup buradan böyle yaptığınız zaman hop çevirince...
Su! Gerçekten su.
Ama beyefendi bütün bardaklarımı düşürdünüz ya. Bir su içeceksiniz diye bu olur mu yani? Lütfen.
Nasıl oldu bu?
Nasıl mı oldu?
Nereden geldi bu su?
Çünkü bu bir illüzyon.
Ya.
Dur ya, bardaklarımı alayım.
Oha çok iyi değil miydi ya? Ben çok beğendim oğlum. Oğlum nasıl yaptın lan harbiden?
Beğendin mi?
Bir dakika ben kameranın önüne geçiyorum. Tekrardan hazırlansın oyun.
Hazır değil mi?
Hazırla ve bir kere daha izlemek istiyorum.
Tamam. Tamam sen bak, kimse bakmıyor değil mi?
Oğlum harbiden şu an nasıl yaptığını anlamadım bak bu oyunu. Bir daha izleyeceğim.
Ben, ben de anlamadım.
Kıvanç göstermedi de bu oyunu.
Hazır.
Sana dedi orada ilk defa yapacağım dedi.
Bir daha mı istiyorsun?
Abi bir daha istiyorum gerçekten.
Beyefendi hoş geldiniz. Şöyle hemen bardaklarımızı gösterelim size efendim. Bardaklarımız şöyle. Geldik, bakın hiçbir şey yok burada.
Evet. Onu da kaldırdın.
Açıyoruz bardağı. Geldik, koyduk. Hop hop hop. Kremalı bisküvit, hop. Su geldi.
Allah Allah ya. Tebrik ediyorum.
İnanmıyor musunuz su olduğuna falan.
Tebrik ediyorum.
<laughs> Rica ederim efendim.
Çok güzeldi.
Ne demek? Öğrenmek ister misiniz bu oyunu?
Bunun işine mi girsek acaba? Vallahi su da pahalanacak diyorlar.
Su acayip harbiden ha.
Vallahi.
Efendim e, size bunu numarayı öğretebilirim e, sayın misafir.
Gerçekten mi?
Evet, öğrenmek ister misiniz?
Yemin edin.
Kesinlikle. Mikrofonum kapalı. Hoppa, alırım hakları misafir demem. Tamam, gösteriyorum arkadaşlar, bakın. Sistem çok güzel işliyor. Gerçekten ilk gördüğümde ben de çok etkilendim. Her yerde yapabilirsiniz. Tek ihtiyacınız olan şey şunlardan üç tane, üç tane.
Ve Kıvanç abinizin sakalı.
Ve bu sakallar.
Okumuş sakallar bunlar.
Hazırlık şu şekilde arkadaşlar. Önceden bir tane bardağın altını Aynen böyle kesiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi.
Çok iyi.
Çok mantıklı değil mi kanka?
Çok güzel abi.
Sonra çok az bunun içine girecek kadar şöyle suyu bunun içine boşaltıyorsunuz. Bunu ayarlarsınız zaten kafanıza göre. Sonra bu bardağı şöyle yere koyuyorsunuz ve üstüne bir tane bardak kapatıyorsunuz. Evet, bu oyunu yapabilmeniz için de böyle iki tane bardağa ihtiyacınız var.
Bu o zaman senaryoda senin koyduğun şeyler değil mi?
Evet, yani bu senaryo için koyun.
Ha, bunu şimdi kaldırıyorum o zaman. Tamam.
Kaldır, hiç gerek yok ona. Bunu kaldırıp göstereceksin ya boş olduğunu.
Evet.
Hafif bunu da sıkıyorum. İkisine de aynı imajı vermek için altını boş gösteriyorum. Bunu seyirciye de gösterebilirsin. Bununla tutmuş oluyorum buradan bardağı.
Abi zaten bu imaj bardakların boş olduğunu bende uyandırdı.
Değil mi? Şu. Yok.
Kaldırdığın anda, evet.
Bardak boş. Çeviriyorsun bardağı. Tutup bunu kaldırdıktan sonra bunu üstüne gelip bırakıyorsun ve pat diye içine oturdu. Daha sonra bunun da içini gösteriyorsun boş olduğunu. Sonra oturuyor içine. Aynen burada olduğu gibi. Daha sonrasında bunu alıp bunun içine boşaltıyorsun. En güzel yanı ne biliyor musun? Suyu akıtıyorsun. İnsanlar şaşırıyor. Sonra bunu komple çevirebilirsin. Çünkü bu artık bunun içine yapışmış oluyor. Yani hiçbir şekilde düşmüyor içinden.
Aa, evet, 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 evet. Aslında bak aklıma şey geldi. Şöyle bir şey de yapabilirsiniz. İçinde su mesela. İçtikten sonra tekrardan
Bunu da katabilirsiniz. Çok mantıklı.
orada da yaptığınız şey zaten. Ağzınıza alıyorsunuz. Ona çok dokunma, ben ağzımdan geri çıkarttım çünkü. <laughs> Ağzınıza alıyorsunuz suyu. Gerçekten tekrardan ağzınızdan geriye bırakıyorsunuz buraya ve hmm, içmiş gibi yaparken sonra tekrardan meydana getirme havasında suyu ikinci kere su getirilebilirmiş. Bak güzelmiş bu ha.
Evet.
Olur. Ben oyuna bayıldım.
Rutin olarak yapılabilir değil mi?
Evet, yapılabilir, harika. Bir de bunu her yerde yapabilirler abi.
Abi şu.
Gittin herhangi bir yerde sadece şu bir makasın olacak elinde. Bir de şu kahve bardağın olacak. İki tane bitti.
Bitti gitti.
Bitti. Direkt şaşırt. Arkadaşını şaşırt.
Hatta şöyle bir tüyo da verebiliriz. Bunu önceden hazırlarsın mesela kimse görmeden.
Hı hı.
Bu olur elinde. Daha sonra bardaktan edindikten sonra direkt bunun üzerine kapatıp orada da sergileyebilirsin yani.
Aa evet. Evet.
Çok basit bir şekilde.
Ben çok beğendim ya bu oyunu.
Değil mi?
Vallahi çok güzelmiş.
Sadece çok az su koyuyorsunuz. Bu kadar. Hazır. Beğendin mi ilk oyunu?
Çok beğendim. Eline sağlık.
Hazır mıyız ikinciye? Çok merak ediyorum. Ne yapacaksın?
on numara bir şey bulmuşsun. Bilmiyorum, bir telefona bakmam lazım. iki üç tane şey yazmıştım, artık oradan bakacağız.
Hazır mı?
Hazır.
Tamam.
Hazır.
Başka yer. Başka mekan.
Ne? Şuralara doğru yürüyelim be.
Hadi gidelim.
Hadi gel. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki oyunumuz aslında çok etkili bir oyun ve biz buna illüzyon literatüründe penetration diyoruz. Yani bir cismin içinden geçmek ya da bir cismin içinden bir şey geçirmek.
Süper.
Yanlış mıyım üstadım?
Çok doğru. Ha, estağfurullah.
Ama bunun için bize ne lazım?
Ne lazım?
Bardak.
Bardak. Hangi bardak kullanacaksın?
Tam olarak şunu içmesen diyorum, bunu alsak. Olur mu?
Olur.
Cool. Tamam, bir tane bardağa ihtiyacımız var. Lastiğe ihtiyacımız var. Oo, Kıvanç Bey yapıyorsunuz bu işi ya. <laughs>
Başka ne ihtiyacın var yiyelim?
İki tane de peçete ihtiyacımız var. <laughs> Ay çok teşekkür ederim. Kıvanç Bey, bardağımızı kontrol edebilir miyiz? İçinde bir şey var mı acaba? Yok.
İçinde hiçbir şey yok. Bomboş.
Herhangi bir bardak.
Aynen.
Değil mi? Tamam. Bardağı koyalım. Bir de peçetelerimiz vardı. Lastiği ayıralım.
Peçetelerde de bir şey yoktur diye düşünüyorum.
Evet. Tamam. O peçeteyi buruşturur musun lütfen?
Buruştururum.
Evet. İçini gösteriyorum. Boş. Lütfen içine bırak.
Tamam, İçine soktuk peçeteyi. Evet, bardağın içini gösteriyorum. Peçete bardağın içinde. İçinde mi hocam?
İçinde.
İçinde, tamam. Elinizde de bir peçete var.
Var.
Lütfen üstünü örtebilir miyiz şöyle? Evet. Aa, yalnız bir dakika, benim bir de bozuk para ihtiyacım var. bir T L var mı acaba?
O da, o da mı benden?
Evet. İlla vardır diye düşünüyorum yani. Hani her şey sende.
Arkadaş her şeyi bizden alıyor ya. Böyle bir şey olamaz. Al.
Şimdi peçeteyle öncelikle bardağımızın üzerine örtüyoruz, tamam? Şu şekilde. Ve senden şunu istiyorum. Peçetenin üzerine lastiği geçirmeni istiyorum ki hiçbir şekilde içindeki peçeteye ulaşamayalım.
Okey.
Tamam.
Kapadık.
Kapadık. Bak. Burada bir bozuk paramız var. Sesi duyuyoruz.
Duyuyorum.
Buradan da duyuyoruz. Buradan da duyuyoruz. Buradan da duyuyoruz. Buradan da duyuyoruz. Her yeri kapalı. Sağ, solu, altı, her yeri kapalı. Üstüne de peçete örttük ve lastikle kapattık değil mi? Bak şimdi iyi izliyorsun abi.
Doğru.
bir, iki ve üç. Oo! Aç lastiği, aç lastiği, aç lastiği, aç lastiği, aç lastiği. Çevirdik, açtık ve
Acayip güzel oyun. Acayip etkili oyun. Nasıl öğreneceğiz bunu?
nasıl öğreniyorum? Hemen öğretiyorum. Hemen gösteriyorum.
Hemen öğretiyorum.
Tamam.
Neden öğretiyorum dedi? Çünkü
Konseptimizde de öğretiyoruz. Yaptığımız şey şuydu abi aslında. Evet, normal bir fincan. Bu fincan bardağı seçmemin sebebi aslında şuydu. Bak tam şurada bir kulp var ya. Bu kulbun alt tarafında kalan boşluğuyla üst tarafındaki kalan boşluğun aynı olmasını istedim. Sebebi şu.
ha,
İlk başta peçeteyi katladım ve içine koydum. Tamam. Şimdi bu peçeteyi tabii böyle bir genişlettik, sonra bir daha büzdük ya. İçine koyduktan sonra ters çevirdiğimizde peçete içinden öncelikle düşmüyor abi.
çok iyi.
Tamam, ama normalde mantık olarak düşündüğünde bu bardak ters döndüğünde peçete içinden düşer gibi düşünüyor herkes.
Aynen, mantık o.
İlk başta şunu yaptım. Üzerini örttüm. Herkes normal bir şekilde üzerini örttüğümü gördü. Ve dedim ki bir T L'm var mı? Unutmuştum dedim. Sen bir T L'yi çıkartırken ben tekrardan bunu açtım. Ve herkesin kafasında şu olay oluştu. Hmm, tamam, peçeteyi normal bir şekilde üzerine örttü. Ve üzeri kapalı. Bardağın içinde de diğer peçete duruyor olarak düşündü. Sen bardağı tekrardan aldığın zaman yaptığım şey şu. Bak burada fincanın kulbu tam seyirciye doğru bakıyor.
Dönük. Hı hı.
Eğer sana yapıyorsan bu şekilde bakması lazımdı. Şimdi sana doğru yapacağım. Bunu kapattığım anda abi sadece şu hareketi yaptım bak.
Ha, çevirdin direkt.
Şu bıraktım, sadece bıraktım. Çevirdim. Şurayı da tam ortasında olmasını istememin sebebi de örttüğümde evet ortada kalsın, çevirdiğimde de kulp ortada kalsın.
Yine ortada kalsın. Ortada kalsın.
Aslında yaptığımız şey çok basit. Üzerine örterken hop çevirdim ve kapattım.
Çok güzel oyun.
Sonrasında sen ne yaptın? Bunu lastikledin.
Aslında üstüymüş gibi düşünüyorum.
Evet. Burada tırnağınızla da vurabilirsiniz. Ama daha çok ses gelsin diye bir de orada misdirection yapalım diye.
Alttan ses nasıl geliyor?
Alttan da şu şekilde geliyor abi. Bak şu kenara vuruyorsun. Düştü. <laughs> Alttan da şu şekilde abi. Sadece kenarına vuruyorsun.
Ha, içine vuruyorsun, kenarına.
İçine vuruyorsun. Evet. Çevresi kapalı. Hiçbir şey yok. İçine bakalım. Herkes altına vurduğumu düşünüyor.
Çok iyi.
Daha sonradan da eli yavaşça aynen öyle ikna oldular ve rınk çektim ve çıkarttım.
Çok mantıklı. İyice ikna oldular yani.
Tabii burada böyle biraz daha zorlanırsınız. Hani gerçekten elinizi içine soktunuz ve ah, Ve sonrasında da abi sen lastiği çıkarttığın anda, evet, yaptığımız tek şey şu: lastiği sen çıkartıyorsun.
Burası çok önemli.
Çevirirken tekrardan aynı şekilde bu sefer bu bölgeden tutuyoruz. Orta parmakla baş parmakla kaldırırken hop çevirdik.
Yine böyleydi.
Kaldırırken hop çevirdik. Evet.
Çevirdik, böyle açtık.
Yapılan işlem çok basit abi. Orta parmak, baş parmak şu. Al sana fincan penetration.
Efsane. Efsane. Çok mantıklı.
Güzel kullanılır. Basit oyun abi. Tatlı oyun. Her yerde yapabileceğiniz bir oyun. Herhangi bir kafeteryada otururken, restoranda otururken hemen arkadaşlarına yapabilir herkes.
Aslında şey çok güzel. Bütün illüzyonu yer çekimi çözüyor. Sen buradan bıraktığın zaman küt dönüyor.
Evet, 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 evet. Burada tabii şey çok önemli nokta abi bence. İlk başta bunun üzerine örterken gerçekten bu şekilde gösterip örtmek. Çünkü insanların hafızasında o kalıyor. Senden parayı istedikten sonra da orada bunu alıp daha sonradan tekrardan ters çevirerek örtmek.
Süper. Sunumu çok önemli bence.
Budur hocam.
Yani sıralamayı unutmamak lazım. Bence bir iki tekrar yapmak gerekiyor bunun için.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hemen olacak iş değil. Ama çok eğlenceli, çok etkili.
Bununla alakalı da güzel videolar gelebilir belki bize.
Gelir mi?
Evet, gelebilir.
Ya şey çok güzel. İki peçete, bir bardak kulplu, işte bir lastikle çok insanları etkileyebiliyorsun.
Ya şu arkada da havuza giriyorlar ya.
Hadi atlıyoruz mu?
Girsek mi?
Atla beş bin lira.
Vallahi mı?
Hadi. Yok şaka yaptım, dur.
Hadi bir sonraki oyuna.
<laughs> Hadi. Of çok sıcak, öldüm. Nerede bu garson ya? Bir içecek getirecek.
Yettim, yettim. Beyefendi yettim, geldim, ben geldim.
Hah, getirdi mi çocuğu?
Ee, gördüğünüz gibi size buz gibi bir su, buz gibi bir enerji içeceği.
Koy şöyle. Sağ ol koçum. Of ne çok konuştu.
Bir tane de A.
B.
Siz, tanıdım sizi.
Ben. Şaka yapıyorsun.
Evet.
<laughs> Değil mi?
O Ses Türkiye.
Şarkı mı söyleyeyim?
Survivor.
Bir de bir tane daha
Ee, kopya verseniz.
söyleyeyim.
Aa, o yakışıklı bir çocuk var. Onun yanındaki elemansınız siz.
İşte benim stilim. Kerimcan Durmaz.
Yok hayır, yani ikili çıkıyorlar böyle. Böyle bayağı yetenekli bir çocuk var. Bir de yanında.
Kıvanç ve Burak.
Evet! Siz oradaki...
Oradaki ben Burak.
<laughs>
Ben Burak.
Ha öyle mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Evet buyurun efendim, size getirdim içecekler ama bahşiş.
Evet. Sağ ol yeğenim. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Eksik olma.
Yok mu?
Bahşiş direkt böyle aleni mi isteniyor sizde?
İstenmiyor da hani baktım siz böyle biraz kallavi bir arkadaşsınız, beyefendisiniz. Niye istemeyeyim acaba dedim.
Bahşiş vermek yerine size bir illüzyon oyunu yapayım, anlaşalım.
Gerçekten mi?
Ver elini. Heyecanlı mısın?
Kaybetmeyin. <laughs>
<laughs> Ya bu esprileri nereden buluyorsunuz? Bu zeka, bu yani şimdiden böyleyseniz ileride.
Kıvanç Bey bir şey diyeceğim. Elimi sıkarken niye böyle yaptınız acaba?
Ee, o da bizim işimizin bir şeyi.
Öyle mi? <laughs>
<laughs> Şimdi beyin gücümü kullanarak size bir gösteri yapayım isterseniz.
Ciddi misiniz?
Evet.
Ne diyorsunuz?
Merak ediyor musunuz?
Çok.
O zaman şurada gördüğünüz sizin getirdiğiniz bir bardak. Hop, dikkatlice bakıyorsunuz.
Evet.
Hop, bunda hiçbir şey yok. Bu da sizin getirdiğiniz Red Bull.
Evet.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Evet.
Red Bull'u alıyorum. Beyin gücümü kullanacağım noktaya geldiğim zaman size söyleyeceğim.
Allah Allah.
Hazır mıyız?
Evet.
Red Bull'u boşaltmaya başlıyorum. Boşaltıyorum ve ben ona hükmettiğim zaman sıvı duruyor.
Yavaşlıyor, yavaşlıyor ve şimdi tekrardan güçlü bir şekilde akmasını istediğim zaman akmaya devam ediyor. Düşünce gücümü kullanarak dur diyorum, duruyor.
Ana! Durdu!
Ve birazcık daha gitmesini istediğim zaman şimdi devam et diyorum, devam ediyor. Dur diyorum, duruyor. Devam et diyorum, ediyor. İşte biz buna illüzyon diyoruz genç. Tekrardan kontrol için herkese verebilirsin. Şimdi bu bilgiyi al, ne yapıyorsan yap.
Bahşişi aldım.
Ama istiyorsan sana bunu öğretebilirim.
Gerçekten mi?
Evet.
Ne diyorsunuz?
Öğrenmek mi istiyorsun?
Ama Red Bull kalmadı, içine su koysak.
Suyla da olur. Otur yiyen. Ben niye böyle bir şeye bağladıysam otur yiyen.
Aynen kanka, biz niye mi?
<laughs> Otur yiyen. Şimdi çok güzel oyun, çok etkili oyun. Yapması ultra kolay, ultra basit.
Çok etkili. Ha?
Tabii Red Bull'u kullanmamızın bir amacı da var. Örneklerini de söyleyeceğim. Tabii ki beyin gücü değil, bu bir illüzyon. Hazırlığımız şu şekilde. Normalde Red Bull'la da oluyor ama suyla çok daha etkili oluyor.
Evet.
Suyu alıyoruz. Önce Red Bull'un içini boşaltıyoruz. Dediğim gibi Red Bull'la da olabilir ama suyla da çok daha rahat, etkili bir şekilde sergileyebilirsiniz. Hemen göstereceğim. Red Bull dışında Fanta ile de oluyor. Fanta ile de denedik.
Ya.
Fanta ile de oluyor. Fanta ile de yapabilirsiniz. Burada Red Bull'a kolay ulaştık diye Red Bull'la yapmak istedik. Normalde Red Bull'u açtığımızda böyle şık diye açıyoruz ya. Bunu açtıktan sonra şöyle çok açmıyorum aslında. Biraz açıyorum ama çok açsanız da oluyor. Çok önemli değil. Sonra şurada gördüğünüz kapağı karşı tarafla oyalarken bu kapağı çevirip şu şekilde şöyle durmasını sağlıyorum. Aynen bu şekilde.
Hmm. Şu şekilde kapatıyoruz. Acaba burada mesela Red Bull'da şurada boğa şeyi var ya, böyle bir kesi. Acaba onun da etkisi var mı?
O da engelli oluyor. Mesela Fanta'da da oluyor. Bilmiyorum.
Hı hı.
Bunu deneyebilirsiniz. Red Bull'da yüzde yüz oluyor. Fanta'da da olduğunu gördüm, denedim. Bunu yaptıktan sonra önemli olan bu tarafı karşı tarafa, yani yaptığınız kişiye bunu göstermemeniz. O yüzden ne yapıyoruz? Bu bize bakıyor. Yani ben böyle tutuyorum. Şöyle tutmuyorum şu şekilde. Karşı taraf buradaysa böyle tutup böyle boşaltıyorum. Ve boşaltırken de hızlı bir şekilde tam çeviriyorum. Şu şekilde. Yarım çe- Durmasını istediğim zamansa hafif elimi şöyle dikleştirdiğimde kendisi otomatikman zaten su Red Bull kapağı engelliyor ve akmasını önlüyor.
Wow. Orada bir yüzey gerilimi oluyor sanırım Kıvanç, değil mi?
Burada önemli olan nokta bunun ayarını çok iyi yapmak. Yani bunu aksını istediğiniz zaman çok hafif, çok abartmadan bir şekilde tekrar akmasını sağlıyorsunuz. O noktasını ayarladığınız zaman istediğiniz zaman tam olarak durdurmayı sağlayabiliyorsunuz. Tabii ki buradaki olay sizin nasıl bunu sergilediğiniz.
Deneyebilir miyim ben de?
Tabii ki.
Şöyle şu açıda gösterelim herkese.
Aynen.
Döktük. Normal. Durdu.
Aynen.
Vay. Sanki hani içinde böyle bir gimmick var, bir alet varmış gibi hissiyatı oluşmuştu.
Ama halbuki hiç herhangi hiçbir şey yok.
Ama aslında hiç öyle bir şey yok. Yani normal herhangi bir kutu içecek aslında.
Bak.
İnce uzun kutu içecekte. Gerçi Fanta'da oluyorsa belki diğerlerinde de olabilir.
Evet.
Denemek lazım. Abi çok iyi ama ya.
Fanta'yla oldu.
Sonra ne yapıyoruz peki? Bitti.
Sonra bitti. Karşı tarafı bunu göstermiyoruz. Bittikten sonra boşaltma işlemi bitti. Sonra al istersen kontrol et deyip karşı tarafa bunu verince hemen bu kapağı tekrardan eski haline geri çeviriyorsunuz ve şu an her şey kontrol edilebilir durumda.
Vay.
Bunu da kontrol edebilir, onu da kontrol edebilir, her şeyi kontrol edebilir.
Tabii biz burada esprili bir, hani biraz eğlenelim falan diye mizansen yaptık ama normalde bunu ciddi anlamda oturdum mesela karşılıklı.
Mizansen. Evet.
Bak zihin gücümle birazdan sıvıya hükmedeceğim gibi bir Girişte de aslında.
Aynen işte akan sıvıyı donduracağım, durduracağım deyip yapabilirler çok rahat bir şekilde.
Wow, wow, çok iyi.
Aynen. Hatta sen de bunu yapabilirsin deyip işte elini uzattırırsın. O adam elini dokunur. Ben sana şimdi enerji gönderiyorum. Olacağı zamanı sen belirle. Şimdi dediği zaman hafif bu eğimini arttırdığınızda sanki karşı tarafta yapıyormuş imajı da çizebilirler.
Wow, çok iyi. Bence çok iyi. Mutlaka kullanın bunu arkadaşlar.
Etkili. Kullanın arkadaşlar. Yorumlara bekliyoruz.
Her yerde yapabilirler gerçekten. Bravo, harika oyun.
Değil mi?
Mükemmel oyun. Mükemmel.
Bir sıradaki oyuna mı geçiyoruz?
Hadi masaj yaptıralım.
Hadi bakalım. Yaz sen, ben geliyorum. Okey. Bunu ne yapıyoruz?
Abicim şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bizim bir bardağa ihtiyacımız var.
Bardağı.
Ah! Kıvanç. Bardak, tam aradığım cinsten bardak var burada.
Aa! İstesen olmaz.
<laughs> Olmaz.
Kim koymuş onu oraya yahu?
Biraz önceki bardağına kadar da benziyor. Aynı bardak.
Ya bu otelde her yerde bu bardaklardan var.
Bak senin dudak izin. Bunun için içi kabarmış. Evet abi, yine bir penetration oyunu aslında bu. Tamam mı?
Sen de ne penetration yaptın kanka.
Ya gece rüyamda gördüm.
<laughs> Penetration mi gördün?
Dedim ki penetration. <laughs> Bak bakalım fincana.
Bu fincana sekiz yüz beş yüz bin kere bakışmış şu an.
Normalde bir ipin kaç ucu vardır?
üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz.
Normalde bir ipin kaç ucu vardır?
iki.
Kurdelenin kaç ucu var?
Yoksa o da mı iki?
O da iki. Evet. Bak şimdi kankacığım ne yapıyoruz biliyor musun? Kurdeleyi şu şekilde geçiriyoruz. Tamam.
Okey.
Görüyoruz. Fincanın kulbunun içinden geçiyor. Hatta şöyle eşitleyelim bunları kardeşim. Şöyle uç noktaları aynı olsun.
Tamam.
Hatta dilersen ne yapalım biliyor musun? Bak şöyle tutayım bunu. Tamam. Buradan çıkmıyor. Şuralardan hiçbir yerden çıkmıyor. Bıraktığımda da çıkmıyor.
Sallıyorsun.
Sallıyorum, çıkmıyor.
Tamam.
İki ucunu tut abi. Birini bir elinle, diğerini bir elinle tut.
Tutuyorum. Okey.
Evet. Bak bir, iki ve üç yaptığın zaman tam olarak kurdelenin içinden buradaki fincan kulbu geçiyor babacığım.
Voila.
Çiçek kuş.
Voila. Voila. Oğlum çok iyi lan.
Ama biraz çalışmak gerekiyor bunu.
Evet bir tık, bir tık zor bu.
Arkadaşlarımızın çalışacağını düşünüyorum yani. Evet, bir gösterelim o zaman.
Hadi.
Ne yapıyoruz? Öncelikle aynen bu şekilde kalın bir kurdele kullanabilirsiniz. Daha incesi de olabilir. Kırmızı renk güzeldir abi.
Red kit.
İşte bu. Aa, yalnız bir şey diyeceğim. Güzel olmadı mı ya arka tarafla? Dur bakayım kanka.
Vaa.
Evet, biz nerede kalmıştık?
Hadi şimdi.
Oyunda, ha, oyunda kalmıştık.
Tamam evet.
Evet, anlatıyoruz. Evet arkadaşlar, yaptığımız şey şu.
Goygoyu bırakalım.
Öncelikle kurdeleyi fincanın kulbundan geçiriyoruz. Fakat çok küçük bir kısmını geçiriyoruz. Ve bunu yaparken yapmamız gereken en önemli şey şu. Serçe ve yüzük parmağımız. Şu şekilde açık kalıyor burası ve tam olarak şu şekilde geçecek şekilde kurdele yüzük parmağının üstünden geçecek şekilde tutuyoruz.
Tutuyoruz. Tamam.
Ve gösteriyoruz. Hani diyoruz ki şu şekilde, pardon çok özür dilerim. Şöyle gösterdik. Şimdi yapmamız gereken şey bunu aşağıya doğru çekip iki ucu eşitlemek. Bunu da nasıl yapıyoruz?
Tamam.
Parmağımı tam şu iç kısımdan sokuyorum.
Şu elinle kulp tarafından.
Aynen öyle. Elimle kulp tarafından sokuyorum ve yine orta parmak ve işaret parmağıyla hızlı bir şekilde kurdeleyi çekiyorum aşağıya doğru. Şu.
Ha.
Karşıdan baktığın zamansa sanki kurdele fincanın e, kulpunun içindeymiş, yani geçmiş gibi duruyor.
İçinden, kulbundan geçmiş gibi. Halbuki dışta, şu an parmakların arasında.
Aynen öyle. Peki bundan sonra ne yapıyoruz? Bundan sonra yaptığım şey de şu. İçeriden bu parçayı tutuyorum, çekiyorum ve bu şekilde tutup bu kurdeleyi sol yukarıya doğru, ben solak olduğum için sol yukarıya doğru elimi kurtarıyorum.
Komple. Buradan da tut. Evet.
Ve bu şekilde duruyor.
Süper.
Şimdi bakın şu arkadaki parça, şu parça öndeki iki parçanın arkasında durduğu için belli olmuyor.
Çok iyi.
Şu an gerçekten içinden geçmiş gibi duruyor. Ve tek yaptığımız şey de şöyle gösterin, şöyle gösterin, hatta bu şekilde tutun gösterin. Yaptığımız tek şey bir, iki, üç deyip çekerken şu parçayı bırakmak.
Bırakmak.
Bakın. Pat bıraktınız. İçinden geçmiş gibi gözüküyor.
Çok iyi. Ben şeyi de çok sevdim. Altta bana tutturdun ya.
Ha, evet o da güzel oldu değil mi?
O çok iyi oldu. Bence onu da yapabilir.
Da,
Hatta üçe kadar sığıyorum. Çek dedirtebiliriz de orada.
daha gerçekçi oldu yani.
Evet, çünkü bir daha taksana.
Daha iyi oldu.
İnsanın ilk aklına gelen ne?
Bak taktık.
Sanki buradan geçiyormuş gibi hissediyor.
Evet aynen bu şekilde durduk, indirdik. Şu anda nasıl? İçindeymiş gibi duruyor. Daha sonra aldık, tuttuk. Hiçbir şekilde çıkmıyor dedik. Ucundan tutar mısın lütfen dedim. Belki birini bir elinle, birini bir elinle tuttuğunda daha güzel olabilir.
Aslında şöyle tutması daha iyi çünkü ilk akla gelen sanki bu buradan geçecekmiş gibi oluyor ama burayı iki tarafını kapattığın zaman hiçbir şekilde içinden çıkamaz izlenimi doğuyor.
Ha tabii tabii. Benim demek istediğim şuydu bak. Birini sağ elinde tut, birini sol elinde tut. Evet şu. Bir, iki, üç.
Evet, içinden geçti.
Ya da hani içinden geçti gibi de olabilir.
Çok iyi. Benden geçecek hali yok ki değil mi oradan? Evet, o da mantıklı.
Bunlara çalışmak gerekiyor arkadaşlar.
Çok iyiymiş. Çok iyiymiş. Sıradaki oyun mu?
Yapıyoruz. Sıradaki oyun. Hadi gidelim be. Biraz dışarıda takılalım.
Teşekkür ederim.
Thank you very much.
Takılalım bakalım. Let's go.
Gezelim.
Ay çok güzel değil mi şuralar ya?
Şurada yemek yiyebiliriz aslında. Ha bak burası güzel.
Hadi gidip yemek yiyelim o zaman. Bir arama versin.
Hava, domates, hava satıyorum. Ah! Bey amca, çok keyifsiz gördüm sizi.
Söyle. Sıcak hava. Hiç çekilmiyor.
Havam var, alır mısınız?
Hava mı?
Ankara havası, Rize havası.
Havan bassın.
<laughs> Ya.
Ne havası bu?
Bu Ankara'ya gittim, orada böyle diye nefes aldım Anıtkabir'in içindeyken üfledim, doldurdum. Ankara'da Anıtkabir havası. Burada da teyzemgillerin yazlığa gitmiştik. Orada yukarıda amcamlar da var orada. Osman Bey amcam vardı o gün. Çok rakı içmişti. Kafası da güzel olmuştu ama ben onun yanında değildim. Onun yan tarafındaydım.
Bunun havası.
Orada da yayla havasını çektim, doldurdum.
Ana, anason kokusu mu var bunda?
Biraz evet olabilir. Evet.
Bu, bu daha küçük olduğu için bu herhalde senin metan gazı mı?
O yavru vatan, yavru vatan Kıbrıs bey amcacığım o da.
Tuvalet havası mı? Ha, yavru vatan Kıbrıs havası.
O, o da yaptık.
Ya kardeşim, ya bir geçin ya.
Bu havaları satıyoruz.
Ya milleti kandırmayın böyle. Havası kaça bu?
Sana yirmi olur.
yirmi lira mı?
Tamam dur. Sana on beş olur.
on beş lira. Yok.
Sana on olur.
Beni kandıramazsın. Beni kandıramazsın. Bunlar ne hava mava ya.
Şunu vereyim.
Ya sen bunu al. Bunu verme bana. Bak, bak patlatırım balonu ha.
Keserim balonu.
Aa, burada böyle tutuyorum, nasıl patlatacaksın hani?
Patlatırım. Bak elimde bir şey var mı?
Yok. Nereye patlatıyorsun?
Geç, geç şöyle, şöyle geç. Bir tanesini uzat şöyle.
Geçtim.
Hangisi?
Ankara mı Rize mi?
Ankara.
Ankara mı?
Ankara, tut Ankara'yı.
Vallahi alırım parasını ha.
Bak elimde hiçbir şey yok.
Yok.
Görüyor musun? Bak, bak.
Yok.
Aa!
Tövbe yarabbi, bismillahirrahmanirrahim.
Balonu dokunmadan patlatırım. Bu beyin. Beyin bedava. Beyin gücü. Bunu kullan. Bunu kullan muhakkak. Kullan. Buna da patlatırım, canımı sıkma.
Evet, dedik ki böyle eğlenceli olsun.
Aynen, mizansen yapalım.
Skeçler yapalım. Hava harbiden saçmaymış ya. Bunu şeyde görmüştüm. Oğuz Çiftçioğlu'nda hava satıyordu bir ara eskiden, hatırlıyor musun? Öyle bir şey vardı.
Ya kanka satsan satarsın gibi geldi biliyor musun?
Millet de para verip alıyordu ya.
Ben inandım yani, yalan yok.
Hayır, vallahi mı?
Vallahi iyi yapıyorsun bu işi.
Yok. Kanka yani
Ama beyin gücüyle balon patlatma olayı nasıl? Çok iyi değil mi?
harika, süper. Vallahi harika. Çok iyi yani ya.
Yani balonu beyin gücüyle patlattığınız için biz burada mizansen yaptık, espriye falan vurduk işi ama normalde bunu ya gerçekten bir masanın üzerine koyup şey yapıp böyle püf yaptığında patlatabilecek konmasın ve gerçekten elinde kolunda hiçbir şey yok. Yani insanlar inceleyebilirdi öncesinde sonrasında. Şey yeni şey mi kanka? Silikonlarım mı?
Ee, bir şey diyeceğim. Bence oyun harika ama şunu yorumlara yazsınlar istiyorum. Birazdan bunun tekniğini öğreteceğiz ya.
Evet.
Bu tekniği daha önceden bir yerde kullanmıştık. Nerede kullandıklarını yorumlarda yazsınlar abi.
Kullanmıştık. Tamam, biz söylemeyelim o zaman.
Biz söylemeyelim.
Tamam.
Biz söylemeyelim.
Bakalım hatırlayacak mısınız arkadaşlar?
Evet üstadım, sizi dinliyoruz bey amcacığım.
Estağfurullah, estağfurullah. Arkadaşlar nasıl yapıyoruz? Teknik çok basit, çok etkili. Hiç kıpırdamayın. Şöyle bir şey kullanıyorum. Pa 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 pam. Evet, bu bir arkadaşlar nedir? Bu bir portakal kabuğu. Portakalın kabuğunda şurada yüksek miktarda asit var. Bu asit balonla temas ettiği zaman balonu anında patlatıyor. Şimdi bunu normalde böyle de patlatabilirsin balonu ama biz bunu etkili olsun diye şunu yapıyoruz. Parmağımızın ucunu alıyoruz şöyle sürterek. Bir sıvı geliyor parmağınızın ucuna. Gerçekten elini boş gösteriyorsun, hiçbir şey yok. Kimse göremez bunu. Saydam bir şey. İsterseniz böyle parmağınızı da sıkabilirsiniz. Ya da şöyle parmağınızı üzerinde gezdirerek de sıvıyı alabilirsiniz. Daha sonra parmağınızı aldıktan sonra gösterip pop yaptığın zaman balon bir anda patlıyor. Bir deneyelim mi bir kere?
Deneyelim mi bir tane? Evet deneyelim.
Gösteriyorum. Parmağımı sürterek sıvıyı alıyorum. Burak burada sizi kenara doğru çekerken ben o sırada bunu parmağıma böyle sürtmüştüm. Ben sesi duyuyorum, balona temas ediyor mu şu an? Patlamadı. Bir daha aldım. Tak diye. Normal ilk seferde oluyor. Çok güzel, çok etkili.
Ben, ben de deneyebilir miyim?
Tabii ki.
Yavru vatan Kıbrıs tut bakayım.
Şimdi <laughs> neden oldu? <laughs> Neden oldu?
Göz kırptım öyle yaptım.
Vay çakalsın ha, bilerek yaptım. <laughs> Elinde patlayacağını biliyordu. Ben de tutuyorum sap gibi, patlayacak gibi. Her yerim zaten şey, portakal sıvısı.
Vallahi çok güzel hareket. Ben çok beğendim.
Etkili değil mi?
Bayıldım, bayıldım.
Çok basit, çok etkili. Herkese yaparlar.
Kesinlikle öyle ve bugün beş tane oyun öğrendik. Bence beşi de birbirinden güzeldi. Yani her yerde kullanabileceğiniz oyunları seçiyoruz Kıvanç'ta genelde.
Hatta bu videonun devamında gelecek arkadaşlar. Çok fazla talep geliyor, öğretiyoruzla alakalı. Size her şeyi öğretmeye devam edeceğiz. Takipte kalın, bizi izleyin. Aynı zamanda kanalda abone olmazsınız. Şöyle desteklemek için bir abone butonuna basarsanız çok seviniriz. Kendinize çok iyi bakın.
Sizi seviyoruz.
Hoşça kalın canlar.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.